Diyor. Tabii bu yakınlaştıracak.
Ağzını yerim bu. Bu annesi.
Allah Allah.
Yavru da var. Üç, iki tane de yavru var.
Yavrular da var. Bak yavrulara bak. Vay kerata seni bak.
Anne iki tane, yok, üç tane yavru var o zaman ya. Dört tane tavala.
Çok yakına o kadar ancak gelecekler. Şimdi bunlar orada nasıl fark etti lan?
Benim işim bu da abi. İki yavru gözüküyor şu anda.
Şeyin arkasında, sütün arkasında. Güneşe bak, güneşe bak.
Üç tane, üç tane yavrusu var bak.
Güneşe bak araya yerde.
Hmm.
Bu,
Yukarıdaki anne değil mi? En, en yukarıdaki.
evet.
Yavrular aşağıdaki.
Evet.
Bir de gerideki. Ha yavru da niye sallıyor?
Ha, suyu indirmiş de gidiyor. Su içmiş akşam suyu.
Şimdi su içtiler. Su içtiler, gidiyorlar.
Götürüyor yavaş yavaş.
Evet. Tabii bu kayalarda onlardan başka bir şey gezemez. <laughs> Evet, yamaca yamaya gidiyorlar. Evet, yüzüşlerinin en
Öteki küçüğü çok geride kaldı.
hayvanlar hep tereddütte bak.
Ha ula. Ula dedim geri kaçtı. Niye geçti geri kaçtı?
O geri kızıyorlar da. Şimdi bazı annelerin anneler annesiz kalıyorlar ya.
Annesi de yok. Ha yok hala annesi.
Annesi
Yok, annesi bir şey geri çevirdi.
Annesi yok.
yok, kızıyor ona, ona kızıyor bak.
Annesi döndü geri tabi ağaç kaçıyor geri kızdı ya.
Gelme mi dedi ona?
Neyse orada bir yerde yatıyor.
Yok kızıyor ya. Bazen annelerini vuruyorlar ya bak. Orada beş altı tane var ya. Bak çıktılar şimdi bak.
Bu akşam
Ha, var çok var da bak iki tane yukarıda.
Çok var orada bak. Çok var bak. Ta, ta, ta.
orada bir yerde yatacak onlar bu akşam.
Yukarıdan gidiyor bak. Oradan gitmedi de yukarıdan dönüyor.
Ta. Şey yapıyor da kızıyor ya. Bak şu taşın başındakine kızıyor o. Şuna. Ayaklarına bak. Ağzını yerim ben. Şu ayakların güzelliğine bak ya. Oğlum ha bu kız.
Ağacın altından dolanıyor.
Tabii tabii. Peki Allah'a emanet olun. Hadi.